Günaydın. Datça'ya gidiyoruz. Ve kimi bekliyoruz bilin bakalım. Şu an geliyor.
Günaydın, günaydın.
Günaydın. <laughs> Ozan'ın suratı çok mutlu. Heyecanlıyım bir tık.
Hi. Evet, 30 yıldır ilk defa tatil yaptığın için olabilir diye düşünüyorum.
Bekliyoruz.
<laughs> Şimdi buradan Beril'i almaya gideceğiz. Oradan da. Ben de onun pasaportunu unuttum. Bu soru mu bilmiyorum.
Sorun.
Ne yapacağız?
Yani yapacak hiçbir şey yok şu an.
O zaman tamam. Ekibi topladık. Yollarda bulurum. Kız buradan nasıl gireceğim?
Halloween, biz gidiyoruz.
Takvimlerden.
Yolculuğumuzun detaylarını vermek isterim. 8 saat 21 dakika sürecek yolculuğumuz. Şu anki varış, tahmini varışımız 16.04 ama muhtemelen duruşlar muruşlar 5.30'da Datça'dayız. Teşekkürler. Hava 22,5 derece.
Burada değişim konuşuluyor. <laughs> Değişiriz arada ya. Sen rahat mısın falan <laughs> duydum arkada.
Çünkü oradan şöyle oturuyor.
Evet yani aynen. Ben dedim ona gerçi ben de geçsem.
Biraz fazla omuzların fazla geniş olduğu için.
Evet.
Peki şöyle bir şey oluyor mu mesela? Sabah şimdi herkes çok iyi. 1-2 saat sonra düşüyor yani herkes.
Tabii canım, illa ara ara olur.
Evet, neyden bahsettiğini anlayamadım.
Genel olarak. Şeye geldik şimdi. Yasa. Oha bak ışık böyle çok güzelmiş kız. Yasaya geldik ama o kadar sıra var ki çıkacağız, gideceğiz. Sigara içiliyor şimdi. Sonra gidilecek.
İçeride 1500 kişilik sıra olduğu için vazgeçtik yasadan.
Evet. Korkunç ötesi yani. Ozan diyor ki güzel bir şeyler yiyelim.
Evet ya.
Ben de diyorum ki gelin Mr. No alalım.
Starbucks bulmuştu.
Aa.
25 dakika sonra.
Tamam o zaman.
Beni bile bile üstün şu ya da karşıma çıktın sen
Anahtarına dedi.
Geldik. Buradayız.
We made it.
İyi bayramlar.
Selam.
Bayramlar. Bu ne? Bu çok heyecanlı. Babacığım, babalar günün kutlu olsun.
Ay Selin gelmiş. Bak burası senin evin Selin. Bak.
Denize girdik. Orada hiç çekemedim çünkü çekemedim. <laughs> Nedeni yok. Böyle kısa bir ev turu yapacağım şimdi. Burası bizim evin arka balkonu. Şimdi şöyle. Burası bir kış bahçesi. Burada da bazen kahvaltı ya da yemek yiyoruz ama çok nadir. Genelde şu diğer balkonda. Burada böyle mini bir tuvalet var. Buradan böyle giriyorsunuz. Burası mutfak. Amerikan mutfağı. Böyle harika mutfağımız. Burası böyle ufak bir salon. Ama burası çok sıcak oluyor. Genelde burada böyle bir televizyon mini.
Hi.
Burası da şöyle göstereyim, babam da oturuyor.
Böyle çok tatlış bir balkon. Şimdi yemek sofrası hazırlanıyordu. Devam ediyorum ev turumuza. Sonra buradan böyle merdivenden yukarı çıkıyorsunuz. Burası <laughs> küçük bir oda. Bu tatilde Ozan Bey burada tek başlarına kalacaklar. Ona özel bir oda yaptık. Burası Ceren'le benim odam. Artık Ceren'le Mert'in evlendiği için ikisinin odası ama olsun. Buranın böyle bir balkonu var. Küçük bir balkonu var. Burada bir tane tuvalet var. Şu an dolu içerisi. Burası annemlerin odası. Sonra bir de son böyle yukarı çıkıyorsunuz. Çok tatlış bir terasımız var. Buraya minderleri koyuyoruz. Buraya bir tane sehpa koyuyoruz. Çok keyifli bir ortam oluyor burada böyle. Ve manzarayı göstereceğim. Burası böyle bir site. Burada kaç tane ev var inanın bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok ama çok var. Bu da balkonun, yani terasın diğer tarafı. Burayı da bu arada Ceren'le Laden diye bir arkadaşımız beraber boyadılar bu duvarı. Akşam yine burada otururken zaten çekeceğim. Böyle mum falan yakıyoruz. Çok cute bir ortam oluşuyor. Ev turu bu kadar. Şimdi sofraya oturmaya gidiyorum. Güzel görünüyor biliyor musunuz?
Sen onu dik yap Beril. Dikine koy. Hi.
Ay nasıl güzel görünüyor.
Ceri Teras Cafe Bar'a geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Girişler ücretsizdir.
Çıkışta alacağız parayı.
<laughs> Bakın bakayım.
Ay çok güzel.
Evet, günaydın. Şimdi babamın mükemmel Amazon siparişini <laughs> göstermek istiyorum.
Madem öyle al diyorsun.
Böyle şekilli yumurtalarımız var. Evet, çıkar bakalım benim.
Burada bir çam ağacı.
Ha?
Ha bakayım.
Ne istiyorsun?
Gerçek çam ağacının aşağısı çok.
Benimki babadan, dededen. Al.
Yıldız var.
Evet.
Benim yıldızımın ucu koptu.
Bakayım. Ha, seninki normal.
Selim benim normal değil ama bak.
Senin ne?
Bu ne bilmiyoruz. Bu bir fare suratı galiba ama olmamış.
Selim bak benimkinde zeytin durmuyor. Görüyor musun bak.
<laughs>
Diyarbakır'da Mickey Mouse.
<laughs>
<laughs> Diyarbakırlı Mickey Mouse.
Bu da yuvarlak klasik.
Benimki overlock makinesi.
Evet, şimdi bunu çıkarmaya çalışacağım.
Evet arkadaşlar.
Selin çayını
Dur çek.
Bakın bakalım.
Oldu. <laughs> Çok güzel oldu. Günaydın. Dün hiç çekemedim. Çünkü bilmiyorum neden çekemedim bilmiyorum ama çekemedim. Bu sabah yine kahvaltıdayız.
Bakayım ben bir tadayım bakayım nasıl olmuş.
Hakan Yanı'nın spesiyeli sosis var bugün menümüzde.
Bakayım.
Hazırlık ekibi geliyor.
Ha.
Buyurun efendim.
Şey mi?
Hakan Special.
Hakan special gerçekten.
Hakan Yegeni şey.
Ekmek var.
Of ama sofraya bak sofraya. O sırada Luna. Canın çok çekiyor değil mi kızım?
Koy koy yenir yenir. Doğru söylüyorsun.
Koy elini koy.
Ceren. Ceren. Elini ver Ceren.
Berkcan.
Ya. <laughs>
Berkcan koy elini. Pati.
Sana ben ezelden geldim geldim.
Bana ben esem gel.
Gel gel.
Gel. <laughs> Ceren'in altına gireceğim.
Sizi geçirecekti hayvan sizi.
Ay yok tatlı duruyor. Ah çok güzel kokuyor. Ya bakın kim geldi ya.
Aa, Oğuz mu o?
Merhaba. Alo Cihan.
Hello tatlım. Poprika tatilde diyebilir miyiz?
Evet, sonunda.
Alp Beyler de burada.
Merhaba.
<laughs>
Alp'in ilk defa vlog deneyimi varmış.
Görüntüyü. Deniz mükemmel. Buranın denizi bir ayrı güzel.
Mertcan bayılıyor.
Mertcan çok sever. Hello.
Hi.
Şimdi manzaramızı bir göstermek istiyorum. Çünkü çok güzel denize geldik. Kargı'dayız şu an. Burası Green Beach bu arada. Şöyle göstereyim.
Reklam.
Aynen reklam. Karşı manzaramızı hemen çeviriyorum <laughs> hazırsak.
Evet, milletin donu.
Abi mükemmel. Burada Ozancan biberler de burada.
Sade. Bunu bekliyormuşsunuz gerçekten.
Kahvem içiyorum. Gel kız, cheers.
Cheers.
Ay video ama. <laughs>
Tamam. <laughs> Ben poz veriyorum.
Ay bakın nereye geldik.
Bakın şut çıkıyor. Hep önde olanı harcanıyor.
Evet dostlar, o kadar çok çekemedim ama bu vlog da böyle olsun. Şimdi bugün Palamutbükü'ne geldik. Bakın size hemen göstereyim. Böyle.
Bonito diye bir yerdeyiz. Havlum. <laughs> Bugün yine çok koşturmalı ve yoğun bir gün olacak. Buradan yakın diye Knidos'a gideceğiz. Knidos Antik Kenti'ne. Orada çok güzel gün batımı oluyor ve çok keyifli oluyor. Ve şarap içeceğiz böyle kunti kunti. Bir de bugün bir video çekeceğiz. Hazır Poprika ekibimiz buradayken, hep birlikteyken. Öyle. Yandım herhalde diye düşünüyorum. Bu vlogun başındaki halimle şu anki halim farklı olabilir. Bakın ya kim burada ya? <laughs> Ozumle hasbihal. Ne var? <laughs> Palamut bükünü beğendin mi?
Şınav çekiyordum. Şınav çekiyordum da pardon.
<laughs> Beğendin mi palamut bükünü?
Efendim? Heyecan gibi olmuş. Evet, çok güzel palamut bükü.
Beğenmedin mi?
Güzel ya, fena değil.
Ayak olmasın. Tozlu ayak.
Güzel oldu Ceren, teşekkür
Zırıltılarımız Allah aşkına dökülüyor bir şeyler. Vallahi gel bize demeyeceğiz. Söylemek istemiyoruz. Birazdan mantı geliyor da bize. Yemin ederim.
Geldi mi?
Abi sen
Burada mı yiyelim orada mı? Keşke söylememiş olsaydım.
Evet. Yani bence burada...
burada zor olur mu?
Olur bence ya, masaya gidelim.
Tamam, masaya gelelim o zaman.
Evet, şimdi bugün bira patates yapacağız evde. Annemler onun için gidiyorlar.
Ama ona rağmen mantı yiyoruz.
<laughs> Evet, şimdi bir saçma sapan.
Bir saat sonra yapacağımız yemeğin yok sayarak şu an mantı yiyoruz.
Ve yani annemlere söylemeyelim dedik. Annem tam <laughs> geldiğinde garson dedi ki mantıları burada mı yer?
Yemin ederim.
<laughs> Ozan'ın mısır. Al al ya, al, gerçekten al.
Düşünüyorum ticari.
Ozan bütün Datça boyunca köz mısır köz mısır deyip durdu. Dün bir tane mısırcı bulduk. Sordu adama, adam dedi ki Datça'da mısır yasaklandı. Adam dedi ki Datça'da mısır yasak. Aa.
Sonunda.
Demiyoruz.
Soda senin mi?
Yok değil, ben söylemedim.
Soda senin kimin sen aşkım? Senin mi? İyi benim. Bir tane benim.
Afiyet olsun gençler.
Bunu da double mı söylüyorum?
Size bugünkü mükemmel menümüzü göstermek istiyorum. Bira patates. Kolay gelsin Hakan Yağınlı. Yapıyor annem de burada. Sos hazırlıyorum. Of, o kadar güzel ki. Ekibin geri kalanının nerede olduğunu bilmiyorum. Duştalar galiba.
1, 2, 3, 4. 4. Şimdi beni döndürüyorsun. Şimdi sen dönüyorsun Hakan abi. Yer değiştireceğim. Ben öne.
Şöyle mi? Şöyle değil mi? Ha.
Şimdi ben buraya geçiyorum.
Ha, böyle.
Sonra vereceksin ellerini bana.
Oo, sen tam profesyonelim.
O döner.
Böyle.
Hayda.
Tempoyu yakaladı. Hakan abi tempoyu yakaladı şu an. Ben tempo ben ya.
Aynen, tam olarak öyle.
Bravo!
Ya Mertcan öyle Karadeniz havasına benzeme.
Eyvah eyvah. Benziyor ama şu hareketler. Gelmedi ya. Bir tane gol atacak bir de bu adam.
Tatil özeti.
Sen maskeyle oynuyordun değil mi?
Maske var diye maske çıkmış şeye.
Bu da başka bir tatil özeti.
Dur ha. Yeter ya. Yeter ya.
Dur tadına dur diyor. Ver şuradan tadına.
Mükemmel müzik cümbüşü arasında. Şu an 3 kişi, <laughs> üçümüz kaldık.
Sırada makyajını tazeliyor.
Çünkü inanmazsınız maç var ve beyler maç izlemek istediler.
Beyler maçı. Ne Fransa ve Hollanda maçıymış.
Buraya zorla Datça'ya geldiler zaten.
Evet, gerçekten Datça merkeze zorla getirdik.
Bayağı.
Öyle biz de dedik ki siz oturun abi maçın. <laughs> Biz dolanacağız Datça'da. Öyle.
Ve bu üç güzel kadını bırakıp maç izliyorlar.
Aynen öyle. Bizi böyle yalnız bıraktılar.
Aynen. Maç daha önemli.
Maç daha önemli. Aynen şuradalar ama onlar böyle tercih ediyor. Yapacak bir şey yok. O zaman
Kere de bize bakıyorlar.
Frisbee var içeride.
son günümüz. Tatilin son günü. Hiç sevmem. Kim seviyor gerçi düşününce de. Ara ara bir hüzün geliyor. Çünkü çok güzel bir hafta geçirdik. Gösterebildiğim kadar da gösterdim size. İnşallah bu yaz son tatilimiz olmaz. Belki başka bir tatile de çıkarız diye düşünüyorum. Ama her şey o kadar pahalı ki. Yani gerçekten yazık bir haldeyiz bence.
Şu an Kargı'dayız. Bugün böyle son günümüz olduğu için hani pinekleyerek şezlonglarda yatarak geçirelim istedik biz kızlar. Erkeklere kalsak kamp sandalyelerinde bir yerde koyda da oturacaktık ama ne duşu var ne yemesi var, bir şeyi var. Mis gibi burada şezlonglarda oturuyoruz Ceren. Şu an Kargı'dayız. Kargilos burası. Kargilos Beach. Ama şu denizin güzelliği. Böyle bir yer. Burası restoranı. Şimdi birazdan, şu an çok üşendim kalkmaya da, kalktığımda size tesisi de bir göstereceğim. Çok çok güzel, çok lüks bir yer burası. Ve şurada oteli var. Şurası otel. Hiçbir şekilde yer olmuyor. Hani böyle nasıl diyeyim? Haziran, Temmuz, Ağustos ayları için işte atıyorum Şubat'ta rezervasyon yaptırıyorlardır büyük ihtimalle. Çünkü hemen doluyor ve bitiyor. Veda ediyoruz. Ozi, Beril. Bye bye Datça.
Hadi görüşürüz Datça. Burgazada'da görüşürüz.
Çok güzel bir tesis değil mi ama burası ya?
Hiç beğenmedim bu tesisi.
Böyle boha.
Neden?
<laughs> Cancıklık yapıyor.
Cancıklık olsun diye şey.
<laughs>
Bence geldiğimiz en güzel beach'ti.
Evet, bence de.
Çok kötüydü Datça. Bir haftadır bıktım Datça'dan.
<laughs>
En beğendiğin deniz hangisi oldu?
Marmara Ereğlisi denizi.
Ya.
Sen en çok Kargilos denizini mi beğendin senin?
Ya ben Datça'nın her yeri bence güzel. Ne oluyor ya? Ha?
Çevirme hareketine girdim.
Bence Kargı çok güzel denizi.
Ya ben bir daha gelecek olsam Datça'ya Hakan Yayınlı'yı dinleyip
Yayınlı.
Siz Mertcan'la sevgi yolu ya.
<laughs> Siz sevgi yolunu.
bir sevgi yolu. Hakan abi, Mertcan, ben sevgi yolu. Arabanız çok güzel. Hangi işi yapıyorsunuz?
Arabanız çok güzel. Ne iş yapıyorsunuz?
Kargilos'ta adam.
Mertcan, senin en sevdiğin yer Datça'da?
Benim Datça'da en sevdiğim yer ev. <laughs> Ben en çok sevgi yolunu seviyorum. Gerçekten sevgi yolu bir numara.
Ceren, sen en çok nereyi seviyorsun? Sana döndü kameram.
Ben en çok merdiveni seviyorum. Merdivenli olan koyu.
Ben bu arada merdiveni çok beğendim ha.
Hem
Merdiven çok güzel.
samimiyeti yüksek, denizi gayet şahane. Bir gölge sıkıntısı mevcut. Onu da
Tesis yok.
Evet, tesis olmaması.
yapacak bir şey yok. Her güzelin bir kusuru.
Mavapur.
Hala en çok nereyi sevdiğini söylemedin.
Evet.
Şimdi sıra sende artık.
Ben en çok bir daha gelsem buraya nereye gelirim?
Klindoris.
Klindoris.
Ozi bence bir köz mısır yer. <laughs>
Evet, bu tatilin kült
Gerçekten öyle, biliyor musun?
Ceren bile Klindoris.
lafları. Köz mısır.
Memleketime.
<laughs> Memleketime çoktan.
Memleketime. Abi cüzdanım bagajda kalmış.
Harbi o ya.
Güzel mi?
Aktürk.
Evet,
Merkezden gideceğim.
Ay böyle git, böyle git. Böyle git ne olur ya. Çok güzel manzarası vardı. Bokun içine soktun bizi trafik.
Adama merkezi gösterelim ya.
Bir de ben Ozan'a merkezi göstermek ya.
Ozan merkezi gör.
Sıkışan zora giren bana merkezi gösteriyor.
Zorda kalan Ozan'a bizi görmedi.
Yarınki çılgın şey planımız nasıl? Kahve altı.
Yolu...
Kahvaltı.
Ha.
Zaten sabah 6'da yola çıkacağız Ozan.
Yolda yolda.
O yüzden.
7 idi ya.
Gelirkenki gibi yaklaşık.
Ceri 6 demeyin ya. 7 olsun ne olur bak.
Kral çok trafik olacak ya.
Mertçi ciddi 6 mı?
Müdahale etme, müdahale etme.
Ya.
6'da kalkıyoruz, 6.30'da çıkıyoruz.
Ozan'ın suratı düştü.
O zaman merkezden 12'de falan dönelim en geç.
Ya abi bir insan...
Abi erken dönelim o zaman arkadaşlar.
Erken.
Hayır, erken dönmeyeceğiz. 4'te döneceğiz.
Erken dönmeyelim ya. Son akşam.
Beril o zaman sen kalk sabah 6'da kendin git. Hakan abiyle dön. Ertesi gün dönüyor Hakan abi. Salı günü.
Evet dostlar, kameramı unuttuğum için telefondan çekeceğim.
Abi öğrenmemiz lazım bu işi. Bilmediğimiz işi nasıl yapacağız?
Geçen gün gelip yer bulamadığımız ne burası?
Hayatımızda ben pizza yapmadım hiç.
Karadeniz.
Pizzacı burası.
Pizza
Pizza Trio'da Trio
Kıymalı pizza. <laughs> Kaç pizza?
Jerry yapar Thermomix'ten pizza.
Pizza'dayız. Geçen gün 20 dakika sıra
Thermomix pizza yapıyor değil mi Jerry?
Yapıyor.
Al.
bekleyip yer bulamamıştık.
Hamurunu yapıyor.
Abi deneriz. Deneriz, bakarız.
Kanka Thermomix'ten Jerry bu pizzayı yaparsa biz de satarsak Hakan Thermomix yapacak. Yapıyor hamur şeyini.
Biz şimdi Ozan'la füme pizza söyledik.
Hayır canım.
Aa tamam, haftaya buluşma
Bir de bir tane makarna
Oğlum sen
belli oldu.
söyledik.
hamurunu yapacaksın. Domatesini ayrı yapacaksın.
Carbonara. Sen ne söyledin?
Haftaya buluşmamız belli oldu o zaman.
Pizza.
Sen bize pizza yapıyorsun.
Ama fırında güzel olmayabilir ki.
Füme söyledik. Bir de margarita söyleyecektik.
Normal ev fırını demek. Bunda taş fırın var.
Enginar söyledik. Ceren enginar istedi.
Termo şimdi neyini yapıyor?
Ceren
Ben füme istedim.
Pizzanın hamurunu yapıyor. Üstüne malzemesini koyup fırına koyman gerek.
enginarlı pizza çok seviyor her sene.
Termo ile alakalı değil ya.
Ay dün bu arada çok güzel bileklikler aldık.
Termo nasıl yapacak işte abi?
Hamurunu yapacak.
En fazla... Abi hamuru ne yapacak ki?
Ben biber, acı biber.
Hamuru sen en kolay sen yaparsın abi.
Tamam lan ben yapayım size pizza ya.
Evet. Bir de
Hayatımda
Sen derken sen değil, insan olarak yani.
turuncu kolyem vardı ama onu unuttum.
Lan ben de hayatımda hiç pizza yapmadım.
Nazar boncuğu niyetine.
Size lezzetli pizza yapacağım ya.
Evet, çok tatlı.
Ceren'in
Ceren bilekliğini göster.
Fırın lazım abi onun için.
Ceren de karpuz
Fırını
Karpuz.
aldı.
Öyle değil.
Carbonara geldi. Bu neydi? Bu enginarlı. Bu da füme.
Çok acı.
Evet, bayağı acı.
Tamam. Öyle.
Bu da acılı yağ imiş.
Aslında
Birlikte geçirdiğimiz ilk güzel tatilimize dostlarım.
Ha?
Ederiz bir yerde.
Hadi. Hayırlı yolculuklar.
Teşekkürler abi.
Kendinize iyi bakın.
Abi çok teşekkür ederiz her şey için.
Hadi bakalım. Rica ederim.
Teşekkür ederiz her şey için. Çok yoruldunuz.
Hadi.
Sağ olun.
Yok canım, ne oldu ki?
Yanına aldım biliyor da.
Hadi görüşürüz. Dikkatli gidin. Gidince alo deyin.
Onu ben...
Bye.
Bay bay.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hadi bye.
Ya bu sefer Luna da bizle.
<laughs>
Kapıcılar.
Temel bir gün oğluyla 100 katlı bir otele gitmiş. Daha 10. katta baba da haçan bir şey söyleyeceğim. Uşağım 100. katta söylersin demiş. 100. kata geldi çocuk demiş ki baba anahtarı unuttum. <laughs> Yalnız Temel ortalığı kasıp kavurmaya başladı bugünden sonra. <laughs> Erotik fıkralar diyor.
<laughs> Seslenmiş. Ula Temel gelsene. Bak sarvatim kaçayı. Çalışıyorum. Ya Allah be, şu aksanla verdiğim mücadeleye değmiyor ya. Ben anlayamadım yani, bak öyle bir şey yapmıştım. Kam Temel İngiltere'ye gidecekmiş.
Kam mı?
Kam Temel. Come Temel herhalde yani, neyse.
Komandante.
Lisan öğrenmek için kursa yazılmış. İlk derste kam yani gel demeyi öğretiyorlarmış. Temel bu işi akıl erdirememiş. Öğretmene demiş ki bu nasıl iştir? Kam yazıyorsun, kam okuyorsun, kaçı gel olduğunu nasıl anlıyorsun?
Vlogu kapatmayı unutmuşum dostlar. Biz yolculuktan sonra evlere dağıldık ve çok yorgunluk. O yüzden çekmemişim yani. Arabadan indiğim gibi yatağıma koştum. Umarım beğenmişsinizdir. Çok tatlı, çok güzel bir tatil oldu. Çok güzel bir hafta geçirdik. Umarım videonun burasına da gelmişsinizdir. Burayı izliyorsanız teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Hoşça kalın.